Merhaba arkadaşlar, Nilgünsel Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dana antrikot et sosunu hazırlayacağız. Bir gün önceden soslayacağız. Yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir karıştırma kabımıza bir su bardağı zeytinyağı ekledim. Böyle yarım su bardağı sütümüzü ekliyorum. 2 tatlı kaşığı kadar da kekik ekleyeceğim. Biraz karabiber ekleyeceğim. Arkadaşlar bu arzunuza kalmış, isteğinize. Baharatlı seviyorsanız baharatlarını biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Sosumuzu güzel şöyle karıştırıyoruz. Tuz eklemiyoruz arkadaşlar. Tuzunu etimizi pişirdiğimiz zaman ekleyeceğiz. Sosumuza etlerimizi şöyle içine bir saklama kabımıza bütün etlerimizi soslayıp yerleştiriyoruz. Etlerimizi sosladık. Böyle saklama kabımıza yerleştirdim. Bu sosumuz 1,5 kilo et içindi. Gördüğünüz gibi tam geldi ölçüleri de. Etlerimizi sosladık, hazırladık. Kapağını kapatacağız. Bunu buzdolabında bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığımız etlerimizi tuzlayıp mangalımızın üstüne atacağız. Mangalımızın üstüne koyuyoruz ve pişmeye bırakıyoruz.